Güzel sıfır. Oyuncak sıfır, kız sıfır erkek. Kız. Neyse biz ayıralım onu da.
Bak Legolar mesela.
Ha, o zaman öyle yapalım senin dediğin gibi.
Ha, Legoları ayrıyetten koyalım. Poşetlerinden burada çıkaralım. Sonra ayıralım sepete.
Bunlardan poşetlerden kurtulursak biraz daha rahat yaparız.
Hı hı. Bunları da evet. Bunun parçaları tam.
Onlar da şeydi, orada kalanlar. Sonradan gelenler onlar.
Bunu bir paket olarak verebiliriz.
Başlayalım değil mi? Aynen. Tam çıkarıyorum.
Kız erkek oyuncak yani. Hepsini karıştırmadan.
Olur. Şimdi nasıl yapalım?
Burası işin içinden çıkılmayacak gibi duruyor hocam.
Yok.
Sıfır kırtasiyeyi nereye koyuyoruz? Kırtasiyeleri de o tarafa.
Kırtasiyeyi de karşıya koydum. Zaten çöp hep sağda solda. Şurayı da şey yaptık.
Çöp.
Yok. Lego.
6 Şubat tarihinde meydana gelen malum depremden sebep bakanlığımız deprem bölgesinde her zaman oradaydı. Her zaman olduğu gibi şimdi de bu süreçte depremden etkilenen oradaki öğrencilerimiz için, çocuklarımız ve gençlerimiz için faaliyet yapmaktalar. Türkiye geneli yine gençlik merkezlerinden böyle bir görevlendirme yapıldı. Bu görevlendirme kapsamında da 5 Nisan ve 12 Nisan arasında Düzce Gençlik Merkezi çalışanları ve gönüllüleri olmak üzere bizler de orada olacağız.
Hazır buraya gidiyorken boş gitmek istemedik. İlkokul ve ortaokul öğrencilerimizden de kitap, kırtasiye yardımı, oyuncak, bayramlık şeker gibi böyle hediyelikler toparladık, topladık. Onları şimdi bizimle beraber orada gittiğimizde öğrencilerimize, gençlerimize dağıtarak onlara hem böyle bir bayram hediyesi hem de bir böyle depremin nacizane izlerini silmek için gidiyoruz. Niyetimiz o.